Ünlü oyuncu Ceren Hindistan kanser hastası kızını tedavi ettirmiyor diye kendisini yargıya ihbar eden hastanenin açtığı iftira davasını kaybetti. Ünlü oyuncu yirmi bin lira tazminat ödeyecek. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ceren Hindistan'ın böbreğinde tümör tespit edilen kızı Arya'nın kemoterapi görmesini istememesi üzerine hastane tarafından açılan davayı da kaybetmişti. Ünlü oyuncu Ceren Hindistan'ın kanser hastası kızını teda- tedavi ettirmiyor iddiasıyla hakkında dava açan hastaneye karşı sosyal medya hesabından hakaret ve tehditlerde bulunduğu gerekçesiyle yargılandığı dava sonuçlandı. Hastane yönetimi sorumluluğu bize yüklemeye çalışıyor, bize iftira atıyor diyerek başvurduğu tazminat davasını kazandı. İstanbul Asliye Hukuk Mahkemesi'nde dört yıldır devam eden davanın karar duruşmasına hastane yönetiminin avukatı ile Ceren Hindistan'ın avukatı katıldı. Gizli görülen duruşma yaklaşık on beş dakika sürdü. Kararını açıklayan mahkeme hastane yönetimini haklı bularak Ceren Hindistan'ın yirmi bin lira tazminat ödemeye hükmetti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.